Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Evet, ben şimdi hazırlandım, gidiyorum. Nereye gidiyorum? Ee, Miray'ın okulunda toplantı var. Ee, genel okul toplantısı, sınıf toplantısı değil. Ee, ben de e, sınıf annesiyim. Ee, Miray'ın okul, e, okulunda Miray'ın sınıf annesiyim. Ee, sadece herhalde zannedersem kalabalık olmasın diye tüm okul değil sınıf anneleri katılacak diye e, zannediyorum. Çünkü öğretmen hani bana attı katılması gerekli diye. Çünkü hani ortak gruba atmadı. Herhalde sadece sınıf anneleri olacak. Yoğunluk olmasın diye. Ben şimdi hazırlandım, gidiyorum. Geldiğimde artık görüşürüz. Evet, baba kız geliyor. <laughs> Onlar geliyor, ben gidiyorum. Aşkım. Güzel kızım benim. Annenin minik kelebeği. Oh, canımın içi. Nasılsın?
İyiyim.
Sen geliyorsun, ben gidiyorum okula. <laughs> Değil mi? Evet.
Anne pizzaları da...
Evet, babayı pizza yemeye götürdü. Dur, arı dolaşıyor etrafında.
O pas orası, pas kızım elleme. Elleme kızım, pas pas.
Evet anneciğim, orası sağlam değildir. Oraya çıkılmaz, ellenmez anneciğim. Bak elin şey oldu, elini üzerine sürme.
Tehlikeli. Yapma bu.
Bak elin şey oldu annem, leke.
No pizza.
Pizza mı?
Evet.
Pizzadan öyle leke mi geliyor?
Şey, kolonya aldım ben tam çıkardım.
Evet. Ben gideyim artık.
Bak çıktı.
Babayı ikna etmiş. Hemen buraya pizza yakın, pizzacı yakın.
Anne ben seninle geleyim ne olur.
Ama ben
Toplantı, ö-
Ne olur.
toplantı aşkım. Çocuk almıyorlar.
okul öğrenci olmuyor nasıl?
Ama bir tane anne çocuğuyla girdi.
Tamam mı? O e, okula bırakmıştır.
Hayır, onlar okula giriyor.
Öğrenciler var şu anda.
Şuraya kilitler görmedin mi?
Ben gideyim, geç kalmayayım, tamam mı anneciğim? Hadi görüşürüz. Evet, ben eve geldim. Evet, ne yaptık toplantıda? Genel herkes konuşuldu ve e, sınıf anneleri vardı sadece. Evet, pandemi dolayısıyla herhalde sadece sınıf annelerinin katıldığı bir toplantı oldu. E, ve e, okul aile birliği seçildi. Batuhanların okulunda zaten okul aile birliğindeydim. Onların daha toplantısı olmadı. Hala devam eder miyim, etmez miyim bilmiyorum. Burada da okul aile birliğindeyim. E, hem ev yakın hem de zaten e, Yani artık Miray da son çocuk olduğu için ilgilenebilirim. Onun için e, okul aile birliğine katıldım. E, sadece hani şeyi düşündürüyordu. O tarafta da okul aile birliğinde olduğum için lisede. Burada da hani olabilir mi diye düşünüyordum. Bir kişi daha benimle aynı şeydeymiş. O sorunca zaten direkt cevabı almış oldum. E, oraya da katıldık. Evet, genel olarak zaten toplantı yapıldı. Evet, şimdi geldim eve. Miray Hanım da babasına ikramda bulunmuş. O videoyu da hemen bunun arkasından koyarım. Ee, ben toplantıdayken hani mobil veriyi falan kapatmıştım. Telefonu sessize almıştım. Bana da hani atmışlar görüntüsünü. Ee, onu da e, hemen kapatınca şimdi eklerim. Babasına ikramda bulunuyor. Ee, kız olsun da hani çamurdan mı olsun derler. Öyle bir söz var ya. <laughs> Evet, hizmetler başladı yani. Murat'ın da zaten hep hayaliydi. Kızım diyordu bana kahve yapacak, şey yapacak. Şimdi ikramları yapıyor, önüne ayağına getiriyor. Kahveyi de azıcık daha büyüsün, o zaman yapar herhalde. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Anam, anam, anam. Kızım büyümüş de, kızım büyümüş de babasına kekle kurabiyeleri getiriyor babişkosu. Benim kızım büyümüş de babasına ikramlar yapıyor. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ömür versin. Boy versin, poz versin kızıma. Teşekkür ederim babişko.
Bir şey değil.
Seni çok seviyorum. Güzel kızım benim.
Evet, geldik günün menüsüne. Ne yapsam diye düşündüm ve telefon da bir tuhaf çekiyor ya. Ya turuncu diye kap böyle ışık bir gidiyor bir geliyor, bir tuhaf oluyor. Ee, böyle büyük büyük pişiler yapacağım. Soracağım, ya peynirli istiyorlarsa peynirli yaparım ya da boş olarak böyle krep gibi hani büyük bir şekilde yapacağım. Buraya da telefonum netlemiyor. Evet. Ee, buraya da e, patates koydum. Patates salatası yapacağım. Kıvırcığım, taze soğanım varken hazır. Ee, koydum. Bunlar da haşlanıyor. Neredeyse zaten hemen hemen oldu gibi. Biraz daha pişsinler. Bu arada mesela ben patatesleri böyle e, kabuklarını güzelce yıkıyorum, hani dışını suda, hani o toprağını falan arındırıyorum. O şekilde suda haşlıyorum. Bazen hani e, soyup e, küp şekilde yapıp hani o şekilde de e, haşlanıyor, pratik oluyor aslında. E, ama ben hani öyle pürede olsa belki olabilir de öbür türlü sanki öyle e, direkt içine geçtiği zaman su sanki tadını değiştirmiş gibi geliyor bana. O yüzden böyle kabuğunu soymayı tercih ediyorum önden haşlayıp. Evet, şimdi bunun içinde ne var? Bir su bardağı süt, ılık süt olacak. Ondan sonra üç yemek kaşığı yoğurt var. Şöyle bir paket maya koyacağım. Ondan sonra bir su bardağı ılık su olacak. Şeker, tuz koydum ve un koyacağım. Güzelce yoğuracağım. Birazcık dinlendireceğim. Ondan sonra da açmaya, yani pişirmeye başlayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, biz şimdi ailecek şöyle çekebilirsem. <laughs> Ailecek gidiyoruz. Sadece Miray eksik. Miray okulda. Ee, şimdi dışı, çarşıda biraz işlerimiz var. Onun için gidiyoruz. Evet. Bu şarkı da çok güzel. <laughs> Doldur içeyim.
Söylesene sevden nasıl geçeyim?
Sene sevgilim. Evet, üstümü giydim. Hani evden bu mevsimde çıkarken sıkıntı, mont giydim ama hava güneş böyle sanki vurdu. Ama dışarı belki serin midir, soğuk mudur yine bilmiyorum. Arabanın içi şu anda sıcak olduğu için.
Ama dön.
Giyinmek de mesele. Kalabalık.
Sağa dönüş yokmuş buradan. Buralar değişmişler demek.
Ee, nereden döneceğim?
Ne bileyim artık ileriden bir yerden dönecek abi. Buraları değişmişler demek. Ha şuradan var. Bak.
Abi hiç de gitmiyor mu baba orası?
Bilmiyorum.
Evet, işlerimizi hallettik. Eve gidiyoruz. Müzik eşliğinde. <laughs> Ve telif gelir diye fazla müzik koyamıyoruz alttan. Bu da güzel bir şarkı.
Kavuşmak nasip
Olmasa. Evet, görüşürüz. Evet.
Ay.
Oğlanlar çarşıda kaldı. Miray'ı okuldan aldık şimdi. Miray'la birlikte başka işler halletmeye gidiyoruz. Değil mi Miray Hanım?
Anne. Açın.
Hadi bakalım.
Anne gel asansörde de çek.
Güzellik.
Çekeyim aşk.
Bu güzellik bize kaldı.
Evet. Çocuklar artık gelince onlarla da çekim yaparız ama senin telefon niye böyle yapıyor? Netlemedi. Ha, şimdi netledi. Evet.
Anne biraz asansör korkum kaldı.
Güzelliği netleyemiyor.
Biraz kaldı.
Biraz kaldı. Olsun. O kadarcık da olur.
Anne bak.
Anneannenden kaldı herhalde sana. <laughs> Anneannen de korkuyor asansörde.
Anne kalkıyorum. Dikkat et. Arkadaşlar size bir sürprizimiz var.
Ne sürprizi?
Anne şeyi biliyorlar mı arkadaşlar?
Ha. Neyi? A- araba geldi herhalde ama ha, o taraftan mı giriyor?
Ay.
Ama bizim değil aşkım bu.
Bakın bu araba var ya.
Ha. Böyle geç aşkım.
Bak bak yap dedi amca.
Evet. Babanın
Mekanda kişi başı dört karınca bir yanda.
Yok ya. Ne,
De yumuş içinde
hareketi nasıl oluyor
neleri biliyor benim.
altın cebimde.
böyle mi?
Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa işte bir hayır.
Evet, Miray bununla dans ediyor böyle. Açıyor şarkıları, evde dans etmeyi çok seviyor. Evet. Babanın ar- arkadaşının arabası. Değil mi kuzum?
Evet.
<laughs> Evet. Ödünç aldık.
Sığmam.
Şirketim giydiriyordu dolarını.
Her an dönebilir devran.
<laughs> Evet.
Gecede kervan.
Evet, Miray Hanım'la. Abilerini hiç sormadı Miray Hanım neredeler diye.
Anne ben bunun devamını bilmiyorum ha.
Efendim aşkım.
Devamını onun için.
Devamını bilmiyor. O bildiğim bölüm var. Hangisiydi o? Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter. Bap bap yap dedi dedi amca. Mekanda kişi başı kara anca bir anda. Gümüş dişimde, altın cebimde, kurusu elimde, altın cebimde.
Evet. Evet, Miray Hanım söyledi.
Bu ne ya?
Yeni şarkı aşkım. Bakalım bu neymiş. Abinlerle Ankara havası eşliğinde gitmiştik.
Ben bu tarz şarkılar sevmiyorum.
Limon çiçeğim. <laughs> Ha, limon çiçeği.
Öyle miydi? Miray şuna bak.
<laughs>
İstediğimi yapabilirim.
Evet, noodle'cı Miray. Şok markete uğradık gelirken. Bir de şey, normal noodle'ı sevmiyor. Şimdi taktı buna bardak noodle. Dört tane aldık. Ama dişi hala ağzında duruyor Miray Hanım'ın. Dişine ellettirmiyor. Onun için de biraz yumuşak geldiği için noodle yiyor. Diğer şeyleri yiyemiyor. <laughs> Meyve koydurtturmuyor birkaç gündür. Dişim hani ısıramam diye.
Çöp müzesine gidecek.
Yani önünde bir sürü diş olacak. Yamuk olacak dişleri. Ama dinletemiyoruz.
Elimizde kalacak.
<laughs>
Baba öbür dişlerle de öyle olsa. Öbür dişlerde de böyle çekemezsem.
Evet, mağaza açtık eve. E, çocuklara bugün çarşıya gitmiştik. E, kışlık böyle bir iki sivit almışlar. E, sonra şöyle bir pantolon tek tek göstereyim. Şu büyük oğlumun aldığı pantolon. Şöyle gri renk. Bunu niye çift e, ütü yapmışlar?
Ne için?
Çift ütü gibi geçmişler. Baksana ya şurada.
Bilmiyorum, model öyle.
Allah Allah.
Dikkat edin o kadar ya. Bu, bu vardı.
Düz ütülerim ben. Ütü izi vurmam buna. Ya da böyle çizgi yapayım mı? Şuradan yaparım, belirginleştiririm. Ee, şöyle, bu Batuhan senin mi eşofman altı?
Yes.
Evet, bunu Batuhan'ın gri renk.
Işığı açsana. Dışarı ışığı açsana.
O kimin?
Ha, evet, aç da daha net çıksın.
Bu kimin?
Karışık giyiyor abinler anneciğim, ortaklaşa. Evet, bir tane şöyle bir sivit almışlar. Mor renk. Hatta anne sen görünce kızacaksın diyorlar. Ben şimdi böyle şeyli falan alınca söyleniyorum onlara. <laughs> Söyleneceksin diyorlar.
Bir de bu.
Bir tane de böyle bu renk almışlar.
Öyle.
Şöyle ipleri siyahlı. Bunda herhalde resim desen yok. Evet. Ne kadar sivitler çocuklar?
Anne pazarlık yaptım. yüz yirmi idi. yüze aldım.
Ha, yüz yirmiymiş, yüz almış.
Ya ucuz yok ki. Komple gezdim mağazaları hepsi.
Evet, artık zaten ucuz hiçbir şey yok yani.
İzmir mağazalarında bile aynı yüz otuz lira.
Tweetler Elsiva'da mesela seksen liraydı en son beyaz aldığımızda.
Hı hı.
Gittim sonra yüz yirmi lira orada.
Aynısı bir de anne şu anki.
E şimdi sezon olduğu için daha da pahalı.
Anne, arkadaşlar.
Evet, bir tane böyle var. Onu en son göstereceğim aşkım. Şöyle bir tane var. Sonra evet.
Asıl hava burada.
Sonra şöyle bir tane sivit almış. Bunun arkasında şöyle bir desen var.
Bir rengi içime çok sinirlendim ama güzel.
Bir de şöyle çorap almışlar. Sonra yani kışlık alışverişi yaptılar. Ha, bot almadın değil mi Batuhan?
Para hani bakmadım ben.
Ha, parayı bitirdiniz değil mi?
Yo, var da biraz daha var. Bot olabilir.
Ha, var mı? Evet, bir de böyle parfüm almışlar. Farklı renk, aman renk diyorum.
İkisi farklı.
Ha, farklı koku mu?
Aynı niye alalım? Biz de karışık kullanıyoruz.
Evet. Zaten karışık giyiyorlar abi kardeş ortaklaşa birbirlerinin şeyini.
Ve burada
Ee, evet, şimdi sıra geldi. Neye göstereceğiz? Evet. Bomba da burada yani. Bu neydi?
iPhone.
iPhone on bir mi?
on bir.
Ben iPhone on iki istiyorum.
Hı?
<laughs> Ee, benim kuzum da iPhone on iki
iPhone on iki.
Büyük sana da alırız.
istiyormuş.
iPhone on iki.
Evet, iki kardeş. Mehmet yeşilini istiyordu büyük oğlum ama yeşilini hani o kadar gezdik ki e, bulamadık.
Bir, bir tane bulduk. Sadece onda çok yüksek istedi fiyat.
E, ha,
Bir tane bulduk, o dokuz, sekiz milyar istedi. Aralarında dört yüz lira fark var.
yani bayağı da bir fiyatları zaten yükselmiş. Bunu zaten ayrı bir video olarak atacağım. Bir de iPhone'larda hani kullananlar varsa bilmiyorum ya da yeni bir sistem çıktı.
Ya çok güzel.
Ee, böyle şeyleri ayrıyetten satılıyor. Hmm, şarj aletleri, kulaklıkları falan.
Adaptör.
Bu şey kulaklık dönüştürücü aldılar e, ikisi.
Dönüştürücü.
Şimdi bunu ben e, ayrı bir video olarak, çünkü bu tür videolar seviliyor hani. Kutu açılımı videosu diye çekeceğim. Sadece burada böyle bir göstermek istedim. Evet, artık daha bizden hiçbir şey istemeyecekler. <laughs> Mesela yani, değil mi?
Ama bana alacaklar. Evet.
Evet, sana mont alacağız değil mi kuzum? Senin botun var, sana mont alacağız.
Hayır.
Birlikte gideceğiz.
Ayakkabı alacaksın. Ay, ay şey alacaksınız bana.
Ayakkabın var ya aşkım, botun. Ne alacağım? Tamam. <laughs> Ondan mı alacağız?
Hı hı.
Sen biraz daha büyümen lazım, tamam mı? Abinler gibi olunca alacağız. Oldu mu? Tamam, anlaştık. Evet, şimdi biz diğer videoya geçelim.